Merhaba dostlar, Mobile Legends'a yeni gelen mid kahramanımız Wu Zetian ile tanışalım. Fazla uzatmadan kraliçemizin pasifleriyle başlayalım. Pasifi iki ayrı özellikten oluşmakta. Birinci pasif Anka Tacı. Wu Zetian rakip ve canavarları beceri hasarı verdikçe maksimum 10 yüke kadar biriken beceri can çalması elde eder. İkinci pasif Semavi Cübbesi. Düzenli aralıklarda kendini koruyan kalkan elde eder. Ve bu kalkan Wu Zetian'a yaklaşmak isteyen rakiplere hasar verir ve geriye savurur. Yani kraliçenin izni olmadan kimse ona dokunamaz. Birinci beceri Anka Tecellisi. Wu Zetian ileri doğru bir dalga gönderir. Bu beceri rakibe ya da minyona isabet ederse en fazla 3 dalga olacak şekilde hasar verir. Üçüncü dalga ilk iki dalgaya göre daha fazla hasar verir. Eğer beceri rakibe veya canavara isabet etmezse son bulur. Wu Zetian bu beceriyi kullanırken diğer becerileri de kullanabilir. İkinci beceri Anka Alameti. Kraliçemiz yuvarlak bir alanda Anka ruhu çağırır. Alanda bulunan rakip ve canavarlar büyü direnci kaybederken aynı zamanda yavaşlarlar. Skill kullanıldıktan hemen sonra Anka ruhu tekrar kullanılarak konum değiştirilebilir ve o alanda tekrar patlama hasarı uygular. Gelelim ultisi Anka'nın ışımı. Wu Zetian ilahi güçlerini kullanarak takım arkadaşlarına hareket hızı sağlarken tüm rakip kahramanlara hasar verir ve de sersemletir. Unutmadan söyleyeyim, ultisini kullanırken diğer becerilerini de kullanabilir. Evet, kraliçemiz Wu Zetian vadide artık bizimle. Kraliçemizi oyuna gelen yeni kahramanı ücretsiz kazan etkinliğiyle elde edebilirsiniz. Yeni sezon ve yeni kahramanımız hepimize hayırlı olsun. Hoşça kalın, Cynical'la kalın.